Yokmuş. O zaman torç alalım. Çantam dolu. Neyi atabiliriz? Şu zaten kırılmak üzereymiş. Bye bye. Tamamdır. Mavi alev gidiyor. Burası biraz daha uzun bir shrine gibi. Bayağı bir şeyler var gibi etrafta. Yani büyük ihtimalle bu bitince bölümü de bitiririm artık. Tamam. Şimdi burada sular da var. Sular alevi söndürmeden. Ha bir dakika. Alevi gitti mi onun? Evet. Hmm. Ee, şöyle yapsam direkt. Bu da mavi alev alamıyor mu zaten? Alıyor gayet. Bunu götürsem, bununla ateş etsem şöyle ileri doğru. Heh, o da bir çözüm. Muhtemelen o suyu falan bir şekilde engellememiz gerekiyordu ama benimki de bir çözüm. <laughs> Evet, şimdi orayı da skoplayabiliriz bence. Hop. Geri aşağı in. İn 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 in. Ve de bam. Harika. Ve şimdi geri döneceğiz, o merdivenden çıkacağız. Bu shrine'ların içinde ne kadar lav olsa da veya kar olsa da fark etmiyor. Full e, sıcaklık burada normal derecede oluyor. Yani zırh kullanmanıza gerek olmuyor shrine'ların içinde oyunda. O da ilginç bir özellik. Oo. Teşekkürler, almayayım. Ee, o bir düşsün. <laughs> Bir anda üstüme yuvarlanmaya başladı. Ona ihtiyacım olacak mı bilmiyorum ama tutamadım. Eminim yoktur ihtiyacım ona. Hop. Orada birkaç tane yaratık var. Sorun değil. Düzgün bir kılıç alırsam tabii. Küçük bir kılıcım var mı benim? Var. Tamam. Bunu kullanalım. Merhaba. Ateş edin lütfen. Zamanda basamadım. Bu bir. Au. Zamanda basamıyorum. Ah tamam. Direkt öldürelim ya. Bam. Evet. Ancient Screw. Ancient Sprig, Ancient Screw, Classic. Bam. Bundan ne çıkıyor?
Giant Ancient Core. Çok iyi. Bu arkadaşta ne var? Great Flame Blade. Uuu, onu istiyorum. Torch'u... <coughs> Pardon. Torch atacağım. Ve bunu alacağım. <clears throat> Evet, bu çok daha iyi torch'tan. Kapışamazlar bile. Biraz da bunu kullanalım. Alevi direkt okla taşıyabilirim zaten. Torch'a ihtiyacım yok. Bilmeden <laughs> düştüm ama sorun değil. Nasıl olsa asansör var. Söndüm ben oraya getirene kadar ya. Şansa bak. Başka yanıcı bir silah da alabilirim. Mesela bu tahtadan bir kılıç. Bu da aynı şekilde alev alacaktır. Bir sürü farklı <laughs> olasılığımız var yani kullanacak. Evet. Ve orada da üç tane var. Üçünü aynı anda yakacağız herhalde. Onun için ise bu olmaz. Ee, seni yakalım. Seni yakalım. Hmm. Ne yapacağımı biliyorum ben. Şu anda. Ee, şunu alacağım. Tamam. Şimdi e, seni donduracağım. Daha sonra seni yakacağım. Ve seni yakacağım. Evet. Çok iyi. Bir daha bir yakalım şunu. Şurayı da yakmam lazım. Uuu. Bunların da mı hepsini yakmam gerekiyor? Evet. Burası daha okluk bir iş ama. Mesela şuradaki arkadaşı hiçbir şey ellemiyor. Rahat bir şekilde onu yakabiliriz. Tabii nişan alabilirsem. Şöyle. Hoş, tamam. Oldu. Şunu da yakalım. Bam. Tamam. Şimdi şunları ikisini aynı anda yakabilir miyim? Hayır. Bir kere daha ikisini aynı anda yakmayı deneyeceğim. Uuu. <laughs> O kırılama ikisini tam ortasından geçirip aynı anda yaktım. Harika. Tamam.
Muhtemelen burasının asıl geçilme şekli bu değildi. Çünkü burada su ve taşınabilir e, metal şey falan da var ama biz geçtik bir şekilde. Gerisi önemli değil. Ha, ama oradaki alev söndü. Alev sönse de biz devam edebiliyor muyuz? Öyle görünüyor. Şunu alalım. Bunu istiyorum. Ne var bunda? yüz rupi. Para paradır. Şuradan bir yükselelim. Geri şuraya çıkalım. Bir iki tane daha yaratık var orada. Sıkıntı değil. Ha, bunlar geçen seferki şu şey yapanlardan değilmiş. Farklı tür yaratıklardan. Ve <laughs> sıkıntı oldular biraz. Tamam. Yemeğim var daha. Sorun yok. Şunu fırlatabilirim. Hasar görmüş. Bam. Tek yedi. Ve son arkadaş da bu. Bunu da Perfect Dodge'la yok edelim. Tamam. Ancient Battle Axe'i alalım. Şunları alalım. Ee, Guardian Sword. Yok, gerek yok. Ve burada bir sandık daha var. Bayağı az olmuş bir shrine ya, niyeyse. Bunu da açalım. Ice Arrow on adet daha. Ve bu defa hepsini aynı anda yakmam gerekiyor arkadaşlar. E, galiba torça da ihtiyacım var bu defa. Torçsuz onların hepsini aynı anda yakabilir miyim ki? Ee, yakarım herhalde şununla dönersem. Ama alev alan silahımı da attım ben biraz önce. Ha. Ve sadece okla hepsini aynı anda nasıl yakacağız? Evet. Geri dönüp torç almam gerekecek belki de. Öf. Hmm, şurada bir tane daha gizli sandık var ama. Belki yanıcı bir silah veya torçtur. Yanıcı silah. <laughs> Harika. Şansa bak. Muhtemelen bilerek koydular. Şans değil ama. Yani yine de. Şans olarak değerlendireceğim. Hangi silahımızı atabiliriz? Bu drill shaft'ı atalım o zaman ya. Maden kazarken iyi oluyordu ama. Bazı fedakarlıklar gerekiyor. Şuradan bir geri geçeceğim. O diğer tarafa alevi götürmem lazım çünkü öncelikle. Ve e, şu arkadaşı bir yakacağız. Tamam. Şimdi onu yaktığımıza göre bunu ben bir iyice şu tarafa doğru yapıştıracağım. Kendim oraya geçeceğim. Oh, tamam. Evet. Şimdi hazırız. Bunu alacağım. Umarım oraya kadar dayanır.
Şuraları da yakıyoruz. Ben de yandım bir yandan. Kırmızı alev oldu oradaki alev alınca. Ha. O da ilginç bir şeymiş. Tamam. Şuradan bir daha alırım. Pekala. Koşunca bozuluyor bu genelde, alev sönüyor. O yüzden yavaş yavaş yürüyorum. Evet. Ve şuraya bunu attık mı? Söndü bile. Kılıcı kullanacağım o zaman. Mecburen. Bu kılıç da direkt tahta. Umarım asıl yeri e, biz çözmeden yanıp kül olmaz. Biz asıl yeri yapamadan. Sönme, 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 sönme. Tamam. Şimdi bunu alıyoruz. Olmadı mı? Ha. Ya ama. <laughs> Ay. Hmm. Düşündürücü. Islandı mı şimdi bir de bu ya? Öf. Ee, kuruyalım o zaman. Yanayım. Yanmak istiyorum. Tamam. Kurudum mu şimdi? Evet. Tamam. Hiçbirine değmemesi lazım bunun. Tam ortaya geçmemiz lazım ve... Olmuyor. Hayır. Yine ıslandım. Yanarak kuruyalım lütfen. Tamam. Biraz ileri fırlıyor Link onu yaparken. Yani birazcık şöyle durursam. Bu defa öndekiler yanmadı. Hmm. Şimdi şöyle gidelim. Aa! O nasıl yanmadı ya? Hah! Sonunda. Tamam. Düşündüğümden zor oldu. Bu çöp kılıcı da atabilirim artık. İstemiyorum seni. Ve bu shrine'ı da bitirdik. Aynı zamanda bu shrine'ı bitirmekle kalmadık ve videonun da sonuna geldik ne yazık ki. Bugünlük. Evet. O zaman izlediğiniz için hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Ve bir sonraki bölümde e, büyük ihtimalle Divine Beast'in içine girmiş olacağız. Veya Divine Beast'in içine girince bölüm bitecek. İkisinden biri. Ne kadar uzun sürüyor hatırlamıyorum bu. Yani umarım bir sonraki bölüm görüşürüz ve hoşça kalın. Bye bye.